Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Tekno Hayat'ın bu haftaki bölümünde mobil yaşam çözümleri üzerine odaklanıyoruz. Günlük hayatın vazgeçilmezleri haline gelen şarj istasyonları, taşınabilir bataryalar, projektörler, akıllı saatler ve yeni nesil kulaklıklar bu bölümde masaya yatırılıyor. Şarj karmaşasına son verecek çözümler neler? Taşınabilir enerji kaynakları gerçekten hayatı kurtarıyor mu? Hangi cihazlar günlük yaşamı daha pratik hale getiriyor? Bu sorulara birlikte yanıt arıyoruz. Ayrıca yeni nesil akıllı saatler ve kulaklıklar nasıl bir deneyim sunuyor? Teknoloji artık sadece daha güçlü değil, daha akıllı ve daha kullanıcı dostu. En yeni ürünleri birlikte inceliyoruz. Bu noktada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tekno Hayat'ın tüm bölümlerini kaçırmadan izlemek ve yeniden göz atmak isterseniz YouTube kanalımıza göz atabilirsiniz. YouTube'a Tekno Hayat yazmanız ve kanalımıza abone olmanız yeterli. Hepsi ve daha fazlası birazdan ama önce geçen haftanın teknoloji dünyasındaki öne çıkan gelişmelerine gelin kısa kısa bir göz atalım. İlaç içmeyi unutma derdi bitti. Yoğun bir gün, koşturma içinde geçen saatler ve bazen en önemli şeyi unutabiliyoruz. Tabii ki ilaç saatimiz maalesef. İşte tam da bu noktada akıllı ilaç kutuları devreye giriyor. Defi'nin yeni teknolojisi ilacınızı en son ne zaman aldığınızı takip ediyor, doğru dozu hatırlatıyor ve kullanım düzeninizi kontrol altında tutuyor. Gereksiz alarm yok, yanlış doz yok. Akıllı sistem sadece ihtiyacınız olan hatırlatmayı yapıyor ve ilaç kullanımınızı daha düzenli hale getiriyor. Sağlık teknolojileri hızla gelişiyor. Gelecek artık sadece hastanelerde değil, cebimizde ve evimizde. Otonom hava taşımacılığında yeni dönem. Dikey iniş ve kalkış yapabilen Nuuva V300 ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Henüz uzun süreli bir test yapılmasa da ilk denemeler sorunsuz geçti. Hibrit motoru altyapısı ve çoklu pervane sistemiyle donatılan bu kargo drone'u 272 kilogram yük taşıyabiliyor ve 555 kilometrelik menzile sahip. Önden yükleme yapılabilen hava aracı tamamen otonom uçabiliyor ancak gerektiğinde de uzaktan kontrol edilebiliyor. Test süreci devam ederken gelecekte lojistik sektöründe aktif olarak kullanabileceği belirtiliyor. Hava taşımacılığı artık insansız bir boyuta şüphesiz taşınıyor.
Megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte ve zettabyte.
Bir haberde bizden uzun zamandan beri üzerinde çalıştığımız yapay zeka çağı yükleniyor belgeseli için geri sayım başladı. Yapay zeka çağını tüm yönleriyle ele aldığımız 8 bölümlük bir seri hazırladık sizler için. Yapay zekanın günlük hayatımızı, iş hayatını, sağlığı, eğitimi, yaratıcı endüstrileri nasıl etkileyeceğini detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Steve Wozniak, Refik Anadolu ve Bernard Marr başta olmak üzere 70'ten fazla yapay zeka ve teknoloji konusunda çok kıymetli isimler bu belgesel serisinde yer alıyor. Özge Özacar'ın muhteşem sunumlarıyla yapay zeka çağı yükleniyor. NTV ve Star TV ekranlarında olacak. Kaçırmayın derim. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi Tekno Hayat'a tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu bölümümüzün ana başlığının mobil yaşam çözümleri olduğunu daha önce paylaşmıştım. Sürekli yanımızda telefonlar, tabletler, akıllı saatler, bilgisayarlar, kulaklıklar. Evet, mobil olduk ama ne kadar olduk değil mi? Mobil teknolojileri şarj etmek için bir şekilde kablolara bağlı olmak zorundayız. Tabii batarya teknolojileri gelişiyor ama henüz istediğimiz boyutta değil maalesef. Dolayısıyla masalarımız kablo karmaşasından geçilmiyor. İşte bu sorunun önüne nasıl geçeriz? Ve biz de bu çözümlere göz atacağız. Gördüğünüz gibi sizler için bir masa hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte bu 4 farklı ürün acaba hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor? Bunlara bir göz atacağız. Şimdi şundan başlayalım. Eminim hepimizin masasında veya başucunda birden fazla şarj adaptörü ve dolayısıyla şarj kablosu vardır. Tabii ki bu aynı zamanda çoklu bir priz ve gereksiz uzun kablolarda anlamına geliyor. İşte bu işin çözümünü size göstermek istiyorum. Hemen yanımda Anker Prime Charger 200 Watt aslında tam olarak bunu sunuyor. Çünkü aynı anda 6 farklı cihazı şarj edebiliyor bu adaptör. Özellikle yüksek enerji ihtiyacı olan cihazlar için ideal olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi 6 farklı, biraz önce söylemiştim, burada çıkış mevcut. Bunun 4 tanesi USB-C Type, 2 tanesi ise USB-A tipi olarak konumlanmış durumda. Ayrıca şunu da söylemem lazım. 2 adet USB-C portu üzerinden 100 Watt'a kadar güç verebiliyor. Yani şunu söyleyebiliriz. MacBook'unuzu hızla şarj ederken telefonunuzla aynı anda enerjiye kavuşturabiliyorsunuz. Tabii ki hızlı olarak ve bu da gerçekten önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Güvenlik de önemli tabii ki. Multi Protect ve Active Shield 3.0 sistemleri sıcaklığı saniyede 80 kez kontrol ediyor. Yani aşırı ısınması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Günde toplamda 6.9 milyon kez güvenlik denetleniyor ısı konusunda. Bu çok önemli gerçekten güvenlik açısından. Şimdi bunu bırakalım, hemen diğer mobil yaşam çözümlerini destekleyen bir ürüne geçelim. Tabii ki bu ürünlerin başında da taşınabilir bataryalar, yani power bank'ler geliyor. Bir kere şunu söylemekte fayda var. Mobil yaşamın en büyük sorunu şarj. Birçok farklı taşınabilir şarj cihazı var. Ancak bu konuda kapasite, hız, tasarım ve güvenlik en önemli konu başlıklarının bence başında geliyor. Bu anlamda öne çıkan bir ürün var.
Anker 735 Prime 20.000 mAh'lik bir kapasiteye sahip bir powerbank. Yüksek bir kapasite gerçekten. İşte bu sayede telefonunuzu 4-5 kez, tablet ya da dizüstü bilgisayarınızı ise defalarca şarj edebiliyorsunuz. Üstelik bunu hızlı bir şekilde yapıyor. Çünkü 200 Watt çıkış gücüyle Power Delivery ve Quick Charge teknolojilerini destekliyor. Yani telefonunuzu 30 dakikada %50'ye kadar şarj edebiliyor. Dizüstü bilgisayarlarınızı bile batarya kapasitesine tabii ki bağlı olarak kısa bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Bu arada gerçekten enteresan bir özelliği daha var. Üzerinde LED bir ekranı var, bir göstergesi var. Bu ekran üzerinden şarj seviyesini anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Batarya sıcaklığı, güç girişi ve güç çıkışı gibi bilgileri de yine bu ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Hemen mobil yaşamımızı destekleyen diğer bir ürüne geçelim. O da tabii ki kulaklıklar. Mobil yaşamdaki vazgeçilmez ürünlerimizden bir tanesi de şüphesiz kulaklıklar. Kulaklıklar da her geçen gün yeni nesil teknolojilere kavuşuyor. Dikkatimi çeken bir ürün de Liberty 4 Pro oldu. Hemen size onu göstermek istiyorum. Şöyle açtığımızda ilk dikkatimi çeken konu başlıklarından bir tanesi içindeki ekran. Kapağı açtığınızda size şarj durumu hakkında bilgi veriyor. Yani telefonunuzdan kontrol etmek durumunda kalmıyorsunuz. Güzel bir özellik gerçekten. Aynı zamanda altında yer alan akıllı çubuk sayesinde, yani şurada bir akıllı çubuk var. İşte bu sayede modeli kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Tabii yeni nesil kulaklık modellerinin olmazsa olmaz özellikleri, bizim beklentimiz gürültü engelleme özellikleri. Bu modelde de gürültü engelleme konusunda yeni teknolojiler var. Öncelikli olarak modelin üzerinde gürültü engelleme özelliği için 7 adet sensör çalışıyor. Bu sensörlerin 6 tanesi ses sensörü, 1 adedi ise basınç sensörü. Aynı zamanda dışarıdan gelen sesleri her 0.3 saniyede analiz ediyor. İşte bu sayede 3 kat daha güçlü gürültü azaltma özelliği sunabiliyor. Her açıdan gelen gürültüyü algılayıp engelleyebiliyor. Kulaklıkların gürültü engelleme özellikleri tabii ki çok önemli ama tabii bir de iyi bir ses duymak istiyoruz. İşte bu modelde de gerçekten bu anlamda önemli özellikler var. Yüksek çözünürlük sesi destekleyen sürücüler var. Kulaklıkların içinde 10.5 milimetrelik sürücü, titanyum kaplamalı tiz hoparlör ve dijital geçiş özellikleri bulunuyor. Şimdi isterseniz gelin mobil yaşamımızı destekleyen diğer bir ürüne geçelim. O da belki de son dönemlerin en trend ürünlerinin başında yer alıyor. O da projeksiyon cihazları. Mobil yaşamımızda mutlaka kullanmamız gereken cihazlardan bir tanesi. Yeni nesil teknolojilerle birlikte projeksiyon cihazları da her geçen gün değişiyor, gelişiyor. Şimdi farklı özelliklerden dikkatimizi çeken, farklı yönlerden dikkatimizi çeken bir ürün yanımızda. Bu ürünün ismi Nebula Mars 3 Air.
Evde, bahçede, kampta, nerede olursanız olun sinema keyfini, maç keyfini yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Küçük bir çanta boyutunda görebiliyorsunuz siz de. Kaldırıp taşıyabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Sadece 1,5 kilogram ağırlığında. Suya, toza ve darbelere karşı dayanıklı. Aynı zamanda elektrikten bağımsız olarak 2,5 saatte video içerikleri izlemenizi sağlıyor. Dediniz ki ben hem müzik dinleyeceğim, o zaman da 8 saate kadar müzik dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda içinde Google TV işletim sistemi var. Bu sayede Google Play'den olan tüm uygulamaları indirip kullanabiliyorsunuz. Popüler dizi ve film platformları başta olmak üzere oyunları veya istediğiniz tüm uygulamaları indirebildiğinizi söyleyebilirim. Sesli komutlarla modeli yönetebiliyorsunuz. İnternete ise Wi-Fi üzerinden bağlanıyor tabii ki. Bu da deneyim açısından gerçekten güzel bir özellik. Geçelim isterseniz görüntü kalitesine. Full HD çözünürlük bizi gayet yeterli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda HDR özelliği var ve bu sayede daha detaylı görüntüler elde edebiliyorsunuz. Tabii ki söz konusu bir projeksiyonda görüntü olunca bakmamız gereken diğer bir konu da lümen parlaklığı. Bu modelde 400 lümenlik bir parlaklık bizi karşıladı. Yani bu da gerçekten oldukça yeterli bir parlaklık olarak söyleyebiliriz. Bugün sizlerle farklı alanlardaki yeni nesil ürünleri inceledik. Yeni ürünler kullanıcılarla buluştukça, bizlerle buluştukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Biraz önce sizlerle birlikte mobil yaşam ürünlerini hep birlikte keşfettik, deneyimledik. Gerçekten bu yeni nesil ürünler hayatımızı kolaylaştırıyor, hayatımızı renklendiriyor. Acaba bu ürünlere olan ilgi nasıl Türkiye'de ve aynı zamanda gelecekte ne gibi yeni nesil ürünler gelecek? İşte bunları konuşmak için hemen stüdyomuza geldik ve şimdi konuğumuza bu soruları soracağız. Şimdi yanımda Anker Türkiye, Yunanistan ve Orta Asya Bölgesel Satış ve Pazarlama Direktörü Eylül var. Merhaba Eylül, hoş geldin.
Merhaba Ahmet.
Eylül, ben şöyle başlamak istiyorum. Mobil yaşam hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Tabii şimdi mobil yaşam denilince de pek çok farklı tüketici elektroniği işin içine giriyor. Acaba mobil yaşam çözümleri dediğimiz zaman hangi ürünleri görüyoruz bu kategoride ve acaba buradaki trendler neler?
Günümüzde mobil yaşam hızla evrilerek senin de dediğin gibi hayatımızın her alanında vazgeçilmez bir unsur haline geldi. Biz araştırmaları ve tüketici trendlerini yakından takip eden bir markayız. Dolayısıyla 2024 Tüketici Trend Raporu'na göre tüketicilerin %72'si günlük yaşamlarını iyileştirmek için teknolojiyi kullanıyorlar.
Evet.
Bu da bize sadece teknolojiye erişmekte kalmadıklarını, aynı zamanda günlük yaşamlarını daha iyileştirmek ve daha verimli hale getirmesini gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla Yeni nesil teknolojilere baktığımızda yeni nesil teknolojiler artık daha kompakt tasarımlı ancak yüksek kapasite güç üreten şarj çözümleri. Mobilitenin en önemli unsurlarından biri şüphesiz ki hızlı ancak güvenli ve yüksek kapasiteli şarj çözümleri.
Ben şimdi şunu da merak ediyorum. Acaba gelecekte bize neler gelecek? Hangi ürünler gelecek?
Mobil yaşamın geleceğinde şüphesiz ki yapay zeka destekli cihazlar ve kişiselleştirilebilir çözümler hayatımızın vazgeçilmezi olacak. Ve yapay zeka destekli kulaklıklarımızın yanı sıra aynı zamanda dil desteğiyle çeviri yapabilen, acil durumlarda telefonunuzu şarj eden powerbank'li kulaklıkları göreceğiz. Mobil yaşam sadece şarj ve iletişim çözümlerinden ibaret değil tabii ki.
Tabii.
Aynı zamanda eğlencede mobil yaşamın olmazsa olmazları arasında yer alıyor. Tam da bu noktada taşınabilir projektörlerimiz devreye giriyor.
Evet.
İçerisindeki Netflix sertifikasıyla birlikte 1000'den fazla uygulamayla beraber içerik sunan, tam da o müşteri beklentisine karşı içerikler sunan üründen bahsediyorum aslında. İçerisinde dahili batarya ve hoparlörü sayesinde dilediğiniz her yer bir sinema deneyimi ya da çalışma alanınız ya da tamamen kendi yarattığınız bir alan oluyor.
2024'te acaba ilgi nasıldı? 2025'te ne bekliyoruz? Biraz da pazardan bahseder misin bize? Hem Türkiye hem dünya. Artık elinde hangi veriler varsa onları paylaşırsan çok sevinirim.
2024 yılını istikrarlı bir büyümeyle kapattık diyebilirim. Ciro'da %20, adette ise %15'lik bir büyüme gerçekleştirdik. Biz inovasyon ve teknolojiye önem veren sadece bir teknoloji markası değiliz. Hayatı kolaylaştıran ve buna çözümler sunan ve hayata dokunan bir teknoloji ortağıyız aslında. Anker olarak son 4 yıldır üst üste dünyanın bir numaralı mobil şarj markası seçiliyoruz, Euromonitor International'ın yapmış olduğu araştırmaya göre. Dolayısıyla global arenadaki bu vizyonumuzu Türkiye'ye de taşımak ve bunu sürdürmek en önemli hedeflerimizden bir tanesi bu yıl.
Peki Eylül, 2025'te bizi neler bekliyor? Ne kadarlık bir büyümeden acaba bahsediyoruz? Neler bekliyorsunuz?
2025'te oldukça güçlü büyüme hedeflerimiz var pazarda. Şarj kategorisinde yaklaşık %100'lük bir büyüme öngörmekteyiz. Ve son 7 yıldır en hızlı büyüyen kategori markalarımızdan biri olan Soundcore'da da yaklaşık %30'luk bir büyüme öngörmekteyiz. Biraz da pazar paylarımızdan bahsetmek isterim. Geçen yıl kulaklık kategorisinde %4,5'luk bir pazar payımız vardı. Bu yıl itibariyle onu %6'ya taşımayı hedefliyoruz. Hoparlör tarafında ise geçen sene %6,5 olan pazar payımızı bu yıl itibariyle %8'lere çıkartmayı hedefliyoruz. Biz teknolojinin herkes için erişilebilir ve hayatı kolaylaştıran ve yaşam kalitesini arttıran bir güç olduğuna inanıyoruz. Pazarlama stratejilerimizin başarısını arttırmak adına veri analitiği ve pazar analizini yakından takip eden bir markayız. Dolayısıyla tüketici trendlerini ve davranışlarını analiz ederek stratejimize entegre ediyoruz. Özetle 2025 yılında yenilikçi ürünler ve deneyimler sunarak müşteri odaklı bakış açımızla pazardaki konumumuzu güçlendirmeyi hedefliyoruz.
Eylül, gerçekten çok teşekkür ederiz. Hem çok güzel bilgiler paylaştın hem de bizi yeni nesil ürünlerle tanıştırdın. Çok sağ ol, programımıza konuk oldun. Gelecek hakkında bize bilgiler verdin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ahmet.
Akıllı saatler akıllı yaşamımızın belki de en önemli cihazların başında gelmeye başladı. Hatta bence şunu söylemek de mümkün. Artık akıllı telefonlardan sonra gündelik hayat içinde en fazla baktığımız ikinci ekran olarak akıllı saatleri söyleyebiliriz. Tabii ki bunun pek çok farklı sebebi var. Bildirimlerimizi takip ediyoruz ancak bu akıllı saatlerin üzerinde bulundurduğu sensörler ve yeni nesil teknolojileri, ki buna yapay zeka da dahil, işte bu sayede gündelik hayatımızın ritmini artık akıllı saatler üzerinden çok rahat bir şekilde takip edebiliyoruz. Uyuduğumuz uykunun kalitesi veya kanımızdaki oksijenin oranı, attığımız adımlar, artık bunlar bile basit kalmaya başladı. Çünkü ileri seviyedeki özellikleri yeni nesil akıllı saatlerin gerçekten hayatımızı nasıl yaşadığımızı bize tüm ayrıntılarıyla gösteriyor. Ve teknoloji şirketleri de tabii ki bu yeni nesil inovasyonları, yeni nesil özellikleri takip ediyorlar ve bu özellikleri akıllı saatlerinde kullanıyorlar, kullanıcılara sunuyorlar. Ve bizim de elimize bir süre önce böyle bir model geçti. Bu modelin ismi, herkesin de merakla beklediği modellerden bir tanesi Apple Watch Ultra 2 modeli. Aslında birinci nesle göre tasarım olarak çok büyük bir farkı yok. En büyük farklardan bir tanesi, ilk bakıştaki en büyük farklardan bir tanesi rengi. Çünkü daha önceki model titanyum renginde kullanıcılara sunulmuştu. Bu model ise siyah renkli bir titanyum olarak kullanıcılara sunuldu. Aslında bu koyu rengi diyebiliriz. Ama tabii ki işin arka planında yeni nesil özellikler var. Şimdi bu özelliklere hemen sizlerle birlikte bakacağız. Hemen ekranına baktığımız zaman 49 milimetrelik bir ekran bizi karşılıyor ki önceki modelle aynı. Ancak burada önemli bir farklılık var. O farklılık da aslında ekranın parlaklığı. 3000 nitlik bir parlaklık sunuyor. Bu da özellikle güneşli ortamlarda, ışığın yoğun olduğu ortamlarda ekranın çok rahat bir şekilde görünmesini sağlıyor. Diğer özelliklerden bir tanesi de benim dikkatimi çeken, o da geliştirilen çip. Artık bu modelde S9 SIP adında yeni nesil bir chipset bulunuyor ki bu chipsetin en büyük özelliklerinden bir tanesi daha önceki nesle göre %60 daha fazla transistör bulunması ki bu da hız anlamına ve performans anlamına geliyor. Böylelikle %30'luk bir performans artışından söz ediliyor. Aynı zamanda tabii ki bu çipe bağlı olarak da yapay zeka çipi dediğimiz Neural Motor adındaki çip de geliştirilmiş durumda, hızlandırılmış durumda. İşte yapay zeka üzerinden öğrenme sağladığı zaman bunu da iki kat hızlı bir şekilde yine bu akıllı saat modeli yapabiliyor.
Değinmek istediğim diğer bir özellik ise geliştirilmiş pil ömrü. Bu modelde artık tek şarjla 36 saate kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz. Yani 1,5 günlük bir kullanımdan bahsediyoruz ki ben mesela geceleri takmıyorum. Takmadığım zaman 2 gün, 2,5 güne kadar aslında bu modeli tek şarjla kullanabiliyorsunuz. Tabii düşük pil modunu alırsanız da o zaman 72 saate kadar tek şarjla bu modeli kullanabilmeniz mümkün. Yeni özelliklerden bir diğeri ise geliştirilmiş GPS teknolojisi. Çift frekanslı hassas GPS teknolojisi sayesinde özellikle binaların yüksek olduğu yerlerde veya telefonun çekmediği alanlarda siz bir koşu yapıyorsanız, bir spor yapıyorsanız, bisiklete biniyorsanız veya hangi sporu yapıyorsanız işte bu noktalardaki güzergahı takip edebilmek için gerçekten güzel bir özellik. Çünkü bu teknoloji sayesinde en ince ayrıntısına kadar güzergahınızı tam olarak tespit edebiliyorsunuz ki bu da gerçekten çok önemli bir özellik. Bu arada antrenman izleme özellikleri gerçekten çok dikkat çekici. Antrenmanın aslında insan vücudu üzerine yaptığı etkiyi çok net bir şekilde saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Pek çok farklı veri bir araya gelerek aslında antrenmanınızın sizin vücudunuz üzerine nasıl bir etkisi var, olumlu bir etkisi mi var, yoksa kendinizi eğer çok zorladıysanız olumsuz bir etkisi mi var? Bunu da yakından takip edebiliyorsunuz. Ve tabii ki iş bununla sınırlı değil. Eğer profesyonel olarak bir spor yapıyorsanız veya yarışa hazırlanıyorsanız işte o zaman yine dikkat çekici bir özelliği var. Çünkü sizin daha önceki performanslarınıza göre bir kıyaslama yapma şansı sunuyor bu model. Yani siz bir güzergah üzerine bir tur attınız ve belki 2 gün sonra, belki ertesi gün bir tur daha attınız. Acaba bir önceki günün ötesine geçtiniz mi yoksa gerisinde mi kaldınız? İşte bunu saatten takip edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında yani pek çok farklı spor alanı içinde bu modelde öne çıkan özellikler var. Bir özellik daha var, o da bisiklet sporu yapanların belki dikkatini çekebilir. Artık bu modeller Bluetooth bağlantısı üzerinden diğer sensörlerle eşleşebiliyor. Bu sayede pedala koyacağınız bir sensör. Çünkü artık öyle pedallar da var, öyle sensörler de var. Pedalı çevirdiğiniz zaman size bir veri sağlıyor. İşte bu veriyi yine bu saatten takip edebiliyorsunuz. Çok yakından görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki bence yüzücüleri unutmayalım. Yüzücüler için de, hatta dalış severler için de yine güzel bir özellik var. Bu modelle 40 metreye kadar dalış yapabiliyorsunuz ve daldığınızda otomatik olarak aslında dalış modu aktif hale geliyor. Dalışınız kaç metrede bu saat üzerinden görebiliyorsunuz. Aslında bir nevi bilgisayar diyebiliriz. Yani bir dalış bilgisayarı diyebiliriz. Normalde bunun için ayrı bir saat almanız lazım. Ancak bu modellerde artık teknoloji o kadar gelişti ki gerçekten aynı işi görebiliyor. Yani dalış bilgisayarı olarak da bu modeli kullanabiliyorsunuz.
Ve son olarak da sağlık verilerine değinmek istiyorum. Daha önceki modellerden mutlaka aşina olanlar vardır ama bilmeyenler için hemen hızlıca tekrarlamak istiyorum. Bu modelle kandaki oksijen oranınızı ölçebiliyorsunuz, nabzınızı ölçebiliyorsunuz veya EKG ölçümü de gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama yeni bir özellik olarak da uyku apnesini de yine bu saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında akıllı telefonlar kadar önemli bir teknolojiden bahsediyoruz artık. Akıllı saatler akıllı yaşamımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Tabii ki Watch Ultra 2 özellikleri biraz daha başka bir yere doğru gidiyor gerçekten. Özellikle outdoor sporlarla uğraşanlar veya profesyonel sporlarla uğraşanlar, yarışlara katılmak isteyenler için gerçekten öne çıkan pek çok farklı özelliği var. Biz de bu özellikleri sizlerle birlikte keşfettik. Yeni nesil teknolojilere sahip olan yeni akıllı saat modelleri elimize ulaştıkça sizlerle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye Çin'den devam ediyoruz. Çin'in tasarladığı robot köpekler Antarktika'da ilk testi başarıyla geçti. Altı ayaklı köpekler -40 dereceye kadar dayanma kapasitesi gösteriyor.
Çin tarafından bağımsız olarak geliştirilen altı bacaklı bir robot köpek yakın zamanda Antarktika'daki buz tabakası alanında bir dizi testi tamamladı. Kutup bilimsel araştırmaları için ileri teknoloji kullanımında yenilikçi bir adım olarak görülen testler, Çin'in Zhongshan istasyonu yakınlarında gerçekleştirildi. Testlerde robot köpek sırtında bir kutu taşırken buz ve kar üzerinde kaymadan veya düşmeden istikrarlı bir şekilde yürüme yeteneğini gösterdi. Robotun buz üzerinde denge sağlamasında özel olarak tasarlanan ayakkabıların önemli bir rolü olduğu düşünülüyor. Araştırma ekibine göre bu ayakkabılar -40 dereceye kadar düşük sıcaklıklarla birlikte yüksek sıcaklıklara da dayanacak bir şekilde tasarlandı. Robot köpek -30 santigrat dereceden -40 santigrat dereceye kadar değişen sıcaklıklarda 2 saate kadar çalışmasını sağlayan bir pil sistemiyle donatıldı. Proje Başkanı Mao Shiji konu hakkında bu ayakkabılar buz yüzeyiyle temas ettiklerinde basınç çok düşük olur.
全部融 合在一起，让它去 完成自主 定位的这样的一个任务。
Bu sadece kaymayı önlemekle kalmaz, aynı zamanda buz yüzeyinde minimum hasara sebep olur. Robot köpeğin düz bir zemindeymiş gibi yürümesini sağlar ifadelerini kullandı.
Aynı zamanda yaklaşık 70 ila 100 kilogram yük taşıyabilen robot köpek bu yüklerle kaygan buz üzerinde yürüme testlerinden de geçti. Araştırma ekibi robotu güvenlik tespiti ve araştırma operasyonları dahil olmak üzere çeşitli keşif ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yükseltmeyi planlıyor.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız veya yeniden izlemek isterseniz sizi Tekno Hayat'ın YouTube kanalına abone olmaya davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.